Tavşanımız bu sabah doğurmuş. Evet, burada annemizi görüyorsunuz. Annemize kuru yonca ve havuç verdik. Sebebi hem bizimle ilgilenmesin diye. Tabii o yine de biraz biraz ilgileniyor bizimle. Hem de annemizin kuru yoncaya ihtiyacı var. Kuru ota ihtiyacı var. Evet, şöyle bakalım. Evet, yorganlarını açıyorum. Annemiz tüylerinden yaptığı yorganı açıyorum. Anne geldi zannettiler. Heyecanlandılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sayıyı 10 tane saydım. Yorganlarını yine örtelim. Bu sabah doğmuşlar. Dün akşam yoktu. Zaten sabaha karşı yavruluyorlar genellikle. Evet, bakın anne de örtülerini örtüyor üşümesinler diye. Doğan yavrularımız kör ve sağır doğuyorlar. Bir süre sonra gözleri açılıp kulakları açılmaya başlıyor. Evet, görüyorsunuz tüysüz doğuyorlar. Bir hafta sonra tüylenmeye başlıyorlar. Tamamen böyle et parçası şeklinde doğuyorlar. Doğumun ilk günü açıp eğer ölen yavru varsa alırsanız iyi olur. Çünkü tavşan anneler kedi ve köpekler gibi yavrularını ağzında taşımayı bilmiyorlar. Tavşan yavruları günde bir defa emziriliyor. Yani sabah akşam anneleri insanların bebekleri gibi sabah akşam emzirmiyorlar. Maşallah. Yeni doğum yapan anneye de suyunu eksiltmeyin. Bakın dünden suyu vardı 1 litre. Artık biraz da dökme de olmuştur ama suyu bitirmiş. Yeni doğum yapan annenin yemini de bol vermek lazım. Evet, yemini eksiltmemek lazım. Kuru ot vermek lazım. Suyunu eksiltmemek lazım. Diğer tavşan besleyenler günde bir öğün veya iki öğün verebilirler ama doğum yapan annenin mutlaka daha fazlasına ihtiyacı var ve benim tespit ettiğime göre de doğum yapan anne çok daha fazla su içiyor, çok daha fazla yiyor.